Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ay yanlış şey dedim. Şimdi Toca Boca oynayacağız. Aynen. Çekiyor. Gördüğünüz gibi böyle. Ama sazı bitiyor. Böyle boka boka. Bunları silersek eski oluyor arkadaşlar. Ay. Toca Boca arkadaşlar. Asya'nın ne yapıyor bakın. Asya'ya bakın. Asya senin başına. Ben göstereyim. Ama çok güzel. Toca Boca'yı silersen eski olur. Hepinize merhaba burada. Böyle izliyor, bunu izliyor Asya. Ya ne izliyorsun? Deli misin Asya?
Doğru söylüyor, onu görmüyorum. Sadece ekrandakini kaydediyor.
Arkadaşlar böyle yerler var, hastane de var ama gitmek istemiyorum ona. Ya çok üşüyor. Nasıl çıktı? Evet. Ne? Nasıl ne? <laughs> Arkadaşlar böyle yerler var. Burası doktor gördüğümüz ama ama size de vermek için giderim ama istemiyorum. Giderim. Boşuna. Sadece öyle diye gitmek. Asya bak. Asya bak ama dur şey açılsın bu. Arkadaşlar buna da ben varım.
Tamam, orayı ben biliyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey yok, çarpıya bak.
Tam çekiyor ama. Arkadaşlar böyle yere de burada kalacağız oyunda. Ay tamam. Şu an bu bizim çocuklarımız olacak. Vanilya da var. Ama vanilya yok ya. Vanilya olmasın.
Bizde var ki aynı kedi bu var. Bu var kedi. Dans eden şeylerden vardı ya.
Tamam, onu biliyorum.
Tuvaletimi yapacağım burada. Arkadaşlar tuvaletimi yapacağım, durun. Ama çok güzel. Burası. Arkadaşlar böyle şeyler var. Kırmızı. Geliyoruz. Yoksa insan. Yoksa. Önce insan yapmayın. Bir dakika arkadaşlar, oynamaya ben. Çünkü siz bekleyeceksiniz ya. Ben sizi üzülürüm arkadaşlar. Siz bizi beklerken üzülürüm ben. Ama bazen videoyu durduralım. Arkadaşlar. Alayım. Aldım. Tamam. Şimdi şey, bak şey anne değil. Bir de oyun uzun çekmeyeceğiz. Size. Burada avlu. Zıplayacağım. Baba onun nasıl böyle? Onun nasıl böyle? Baba bak böyle. Baba bak böyle yapıyorlar ilk. İlk böyle. İlk böyle. Bak bana bak baba. Bana bak şimdi. Baba bana bak. <laughs> Arkadaşlar biz devam edelim. Bunlar nasıl çay?
Yanlış yaptım.
Bu onunla koyun istemiyorum. Ya da aynısı olmasın. Ay bu. Ay uyuyor. Tık. Kendinden. Yak dokuşu.
Ne dokuşum değil o.
Yak dokuşu. Ben öyle diyorum. Of ya ama ne yok.
Dünyanın en iyi kahvaltısı. Ya dur.
Ne yapıyor ya? Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Tamam çocuklar, siz buraya bunu da kurulu ya ay kurulu yerde yatın. Bu da benim ay var baba. Bu benim. Benim örtüm de var. Vallahi sıcak sıcak örtlerim. Aman burada kıyafetler alacağız kızlar. <laughs> Aslında bu da yapıcı ama ben onun aynısını oynuyorum.
Hadi gidiyoruz.
He.
Annem de gelecek. Hadi üstünü değiştir.
Ben çocuklar dışı ben
Önüne gelecek.
bu bizim çadırımız ama
Anne eksik var diyor kız.
Güzel.
çok uyum.
Niye buralarda unutmuş?
Efendim ona bakmayın.
Yani gurme şeyler var mesela.
Ne istediniz?
Kaç tane görebilirim.
Bu çadırı kolar mısınız?
Gurme lezzetleri.
Kolar.
He?
Tamam kolarım.
Asya sen bunları görmedin. Masa örtümü.
Allah!
O kimin?
Kedili masa örtüsü.
Ben bunu giyeceğim şimdi.
Yakalayalım. Siz yakalayın balık.
Ben çıkardım, sen getirdin geldin onu şimdi.
Ben
Altında kalmış, götür.
Yakaladık balık. Ama sonra yakalarız, o yüzden atalım. Şimdi ben size yakalayayım. Tamam. Arkadaşlar böyle balık yakalanıyor. Sen söyle. Böyle. Gördün mü? Ha, ben daha yakalayamadım bir tane. Balık yakalarsam bunu atalım. Büyüsünler. Büyüsün balıklar.
Kalksın mı?
Kalsın.
Anne atlet gözüküyor. Bak.
Bir tane bu topladık alalım.
Anne. Anne bu ne ya?
Bir tane bu.
Kılıf.
Bir tane bu.
Neyse nerede?
Ne bu masa örtüsü la?
Bu zaten kılıf.
Bak.
Kedili çok güzel.
O ne?
Bir tane bu.
Kılıf o kırlent takımı.
Bir tane bu.
Neli takım?
Bir tane
Onun takımı.
He.
bu. Balık yakaladım artık
Bu ne?
Yastık da mı geldi?
ya.
He. Tam da ablanın odasına uygun değil mi anne?
Bu ne?
Yok babiş.
Ya yakala.
Mesela oradan bir yastığı ver bakayım. Oraya kalmışım.
Baba yakalar mısın?
Yastığı ver bakayım.
Buraya bas, yeşile bas.
Ver bakayım aşkım.
Baba yeşile bas. Yeşile bas. Yeşile bas bunu.
Yetmez ki, yeter mi?
Yeşile bas, tamam mı? Böyle buradan. Tamam mı?
Hı.
Olmaz. Olmaz ki şunu aldım. Bunu aldım. Ben yapacağım. Tamam biz kararız. Balık yakalayayım ben. Oldu mu? Of, bir balık gelmiyor, bu ne? Tamam tamam. Benimki daha güzel. O benim olsun, bu senin. Bu daha iyi.
Al bu kedili uslu şunu.
Hayır.
Al misket oraya koy.
Benim.
Kediliği koy anne oraya.
O benim. Senin hangisi?
Tamam oraya koy. Oraya.
Ama o burada duracak.
Baba koyar mısın?
Hayır orada orada. Orada dur orada.
Arkadaşlar.
O ama yatağına gelmeyecek, orada duracak.
Arkadaşlar.
Üstüne mi şey yapayım?
Böyle ben aldım bunu.
İyi.
Ya şeyi aldım aslında.
Ben kaldım. Yastık koyalım.
Sandalye yastık koysun. Damlanın odası da uygun.
Bu benim.
Hı.
Ne koyalım böyle?
Değil mi? Öyle yastık koysun.
Kocam bu benim.
Damlanın odasına sarayım.
Yarım yastığım.
Bırak.
Neden hepsine bir tane?
Takmadım böyle takıldım yastığı.
Bu köpek olsun. Tamam
Çorabın nerede? Çorap giy.
Bora. Hadi gidelim ya.
Hadi alın bisikletleri yine koyayım ben giyineyim.
ben böyle edeceğim. Hayır. Benim yastığım böyle. Çocuklar size yastık alma. Hayır. Biz çadırda kalacağız.
Olmuyor.
Ben de oynayayım mı?
Oyna.
Ben bu alayım mı?
Bu mu?
Hı hı, bu koyayım.
Tamam ben
Kızım bu olsun.
Birlikte yaşayacağız bu baba. Ay. Hadi konuştun.
Bu insanları kov.
Ne? O balık yakalıyor.
Ne biz tamam, o bizim yardımcımız.
Balık yakaladı mı? Hem bu benim yastığım. Bu birinin, bu kimin? Ya çocuklar yok. Çok saçma. Bu yemek var içinde. Yemekler de var. O toplanmış bunları. Bize verecek sonra da.
Çocuk olmasın öbür çocuk. Gel yerde yapalım.
Olma.
Ben yapamıyorum.
Queen.
Efendim.
Şey burada kalacağız. Hemen eve gideceğiz. Günü.
Hey, sende neden bu var?
<laughs>
Bizde yok.
Battaniye.
Battaniye mi? Sende neden tek var bu Queen? Queen çıkmıyor.
Hadi. Ya ne diyorsun abi ya?
Queen! Abi mi?
Evet abi.
Hadi gelin, ben şuraya yapacağım.
Sen ama yüzler getirelim mi Queen?
Ve gerek yok ya, geldik artık.
Tamam.
Ben şuraya çadırımı kurdum.
Ben de kurayım. Başka bir yere koyacağım ben.
Gel ya, öbür tarafa gidelim. Burası biraz kötü.
Tamam. Ak! Ak!
Ben şuraya kuracağım.
Selam dostum çakal hula.
Ya o yok. O yok, bırak. Ben şurayı kurayım. Bak nasıl oldu.
Güzel, ben de senin yanına. Güzel, nasıl güzel.
Hey, çok kötü oldu. Buraya kursam.
Tamam. Tamam. Ay çok tatlısın.
Ay çok tatlı, onu bana versene.
Tamam. Yastığımı kurayım. Benim yastığım var.
Tamam, yatsana. Oo.
Ya olmaz. Yatmıyor.
Ben şunu çıkartayım. Hadi, erkek nerede?
Erkek ha.
Ha bak bunlar da var.
Dur.
Bunlar da olsun.
Dur.
Dur dur dur.
Erkek hazırlıyor.
Tamam. Yemeği en sona veriyormuş.
Ben buraya koyacağım.
Tamam, sen orayı kur.
Koyacağız. Tamam.
Bir de şey, bunun içinde ne varmış?
Vay ayı.
Dur dur. Hayır Mısra dur.
Ya. Ya.
Dur, kalk oradan.
Ayı.
Bu ne?
Ayı var. Asya parçalarını bulacağız.
Ne sonra buluruz.
Çok hızlı gitsin. Sonra bulur. Kafası bulunmuyor zaten.
Hadi madem.
Hadi ben mantar topluyorum.
Tamam. Şey abi ay ben de toplayayım.
Halacığım hadi.
Bu ne?
Hadi eşofman giymiyor musun?
Onu da yiyoruz.
Giydi bu.
Topla.
Valla.
Damla'yı da alacağız.
Ben de toplayayım şurada.
Söz o zaman kendim benim yapma.
Damla!
O zaman bir şeyler yiyeceğiz yemeğe gidiyoruz.
Damla!
Neden yemeğe gidiyoruz?
Bir şey de yiyoruz orada. Hamburger de yeriz.
Tamam. Ben de. Ama ben hamburger yemem.
Yoktur. Yoktur ki.
Hasta dur.
Bak. Durun durun buraya.
Vay Queen çok tatlış.
Tamam dur.
Elimde çok tatlış bir şey var.
Tamam.
Baksana Queen der.
Dur çadırını versene bir adam. Bir şey yapacağım adam.
Ya o bizim kankamız olsun. Baba olmasın.
Tamam.
İnsan saçını toplayalım mı bir tane?
Burası.
Ne?
Gelin burası tehlikeli biraz.
Çok güzel olur ama saçını toplarsan.
Tamam.
Dur bekle.
Arkadan toplayalım mı anneciğim?
Dur dur.
Getireyim mi toka kız? Anne böyle kötü duruyor.
Hadi herkes kendi hayvanlarını alsın gidiyoruz.
Rami!
Benim bu. Ay benim aslan.
Hadi kızım gidiyor.
Tamam.
Ay.
Sen bu.
Tamam. Tamam bu kim?
Senin de ayı olsun.
Benim bu.
Senin de ayı.
Benimki bu yastıkmış.
Tamam zaten seninki o yastık.
Dur. Benimki bumuş.
O benim.
Ya.
Haydi gidiyor.
Bu onun. Bu da senin. Heh.
Sığmıyor ki.
Hadi.
Dur.
Yastık elinde al. Dur bekle insanları en son alırız.
Ya.
Gelin burası güvenli. Şuraya kuracağım ben.
Tamam. Ben şuraya.
Burayı bir toplayalım.
Ya dostum çekil.
Durun yemek üstüne toplayayım.
Ne yapmış kardeşcağız
Ya havuza değdim.
Bunlar
Bol yedim.
nasıl dur.
Acız.
Hey.
Misracığım, başkasının rujları sürmüyoruz ama tamam mı anneciğim? Çünkü mikrop olursa bize de bulaşır.
Bunlar lazım olur.
Diş fırçası, makyaj malzemesi onlar kişiseldir. Özel eşyalardır. Herkesin kendine ait.
Bu neden koyulmuyor?
Ne? Oraya koymayacaksın, buraya.
Of bunlar istemiyorum. Bunlar tehlikeli.
Hadi. Siz de seçin.
Tamam bu. Ben doğru seçeyim ya.
Ben uyuyacağım.
Yastığımı da alayım. Ben de koydum.
Orası tehlikeli dedik. Neyse bu burada dursun.
Ben. O benim.
Eteğini yerine koydun mu Asya?
O onun olsun.
Asya eteğini yerine koydun değil mi kızım?
Koydum.
Ya ben.
Ama burası tehlikeli. Bence tehlikeliydi.
Tamam ya. Ya. Başka yer yok. Ya. Başka yer yok onda.
Tamam gelin senin olsun. Buraya koruyacağız. Benim yerime kapma. Benim şeyim nerede çadır?
Hadi bisikletleri
Öbür gün bisiklet aldım.
Ben hayvan içine girseydi.
Bunu aldım.
Bu zaten dökülüyor.
Ne?
Hayvan içine girseydi.
Bu güvenli düşüyor çocuklar.
Neden?
Tamam öbür gün aldın sen.
Ya da bunu al ya, hiç uğraşma. Bir daha oraya git, bir daha git yapmayın hadi.
Gece değil daha, o yüzden içine girseydi.
Bunu mu alalım?
Al al geç boşuna. Hadi kızlar telefonu bırakın.
Hadi.
Gidiyoruz ya.
Şunu da alalım.
Dur. Hadi bunu da alalım. Evet, bunun hayvanı.
Şunu da alalım. Ha dur.
Onun içinde yiyecekler var.
Şunu da alalım. Bunun içinde ne var?
Yok. Hadi.
Ona balık koyacak. Dur bize bu balık tutsun.
Ya balık tutuyor bize.
Gitme. Ha daha tutmadı. Bunu takman lazım. Bu mama. Bir sürü toplayacak. Bunun içine koyacak.
Asya alın diyecek o bize.
Oğlum demesin. Bizim olsun.
O topluyor koyuyor, topluyor koyuyor. Sonra bize verecek.
Benim.
Hadi bakalım kızlar.
Ha benim mi?
Aha, aşağıda.
Burada. Burada olmaz.
Burası pis ya, pis anneciğim. Tekerlekleri pis.
Plastikleri pis.
Asya kızım. Yürü anne.
Tamam. Bakın bakın balıklar hazır.
Tamam.
Ben uyudum, siz alın.
Ya ben alacağım.
Buyur Queen.
Teşekkürler.
Al Queen.
Tamam.
Hadi kızlar.
Seninki de burada olsun.
Ay.
Hı.
Ay, neredeyim ha? Ay. Senin işin nedir benim işim? Uyuyor mu? Uyuyorum böyle. Şey, tamam ya.
Benim köpeğim de içinde dursun, dur.
Seninki kocaman olduğu için sığmıyor.
Hı.
Ay ben nereye koyayım?
Balıkları şuraya koyun.
Tamam.
Burada bir sürü şey var.
Yiyeceklerini yiyeyim. Ne?
Tamam yeter. Aa bakın burada çaylar var.
Acaba biz...
Burada kalsın.
Evet.
Kim çay ister?
Ben de ben. Ay senin şeyin çadırına.
Tamam. Al sen sonra yerine koy.
Tamam. Ay.
Buraya koy.
Ay.
Hey.
Ha, hayvanın yanına koydum. Asya ben uyuyorum.
Hadi uyuyun. Kapatalım.
Asya dur.
Evet. Ben yerde bir şey buldum. Yiyeyim, çok açım. Bunun içine kusuyorum. Çok kötü. Ay şunu kapatmayı unuttum. Hiç kimse görmez. Ay kapat bunu. Gel.